Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Çok böyle ani bir kararla çok olmak istediğim bir yerdeyim şu anda. Çoğunuzun da bildiğini, özellikle genç arkadaşlarımın da severek takip ettiği ve alışveriş yaptığı HS Kırtasiye'deyim. Bu taraflarda yolum vardı. Yolum düşmüştü daha doğrusu. Yeliz Hanım'a rica ettim, adres atar mısınız bana diye. O da böyle keyifli, videoya da izin verdiği için çok teşekkür ediyorum.
Merhaba. Herkese merhaba.
<laughs> Gerçekten Yeliz Hanım'ın enerjisi, HS enerjisi birleşmiş.
Sizin enerjiniz.
Hep sesini böyle görüyordum ve sarılmak istiyordum. Sizler için de sarıldım ben kendisine.
Arzu enerjisi.
Evet, arzu enerjisi diyelim. Ben birazcık şimdi böyle Isparta Kule'de yer olarak, eğer merak ediyorsanız İstanbul'da Isparta Kule'de yeri. Ve evet, şöyle hep dolaşmak istediğim yerlerdeyim. Şarpiler. Yeliz Hanım nasıl derse tabii ki o şekilde olsun. Kahve içeceğiz şimdi Yeliz Hanım'la birlikte. Şarpiler. Burada çok güzel. <laughs> Bunlar neydi? Barbie diyeceğim ama Frozen, pardon. Tripodla değil elimle çektiğim için muhtemel titremeler için şimdiden sizden özür diliyorum ama açıkçası sizlerden burayı esirgemek istemedim. Ben gördüm, sizler de görün istedim. Stickerlar var burada. Evet, genç arkadaşlar da burada hepsi. Zaten çok seviyorlar, ben storylerinde de hep görüyorum. Washi teypler. Hızlı geçmiş olma ihtimalim yüksektir. Bakalım. Klipsler burada. Pilot standı. Ve muhteşem defterler. Victorious Journals'ın kopellileri. Ah, bunlardan bende de var. İster misiniz bilmiyorum. HS'den bugüne kadar yapmış olduğum alışverişleri böyle bir toplu olarak görmek ister misiniz? Neler aldım? Dolma kalem özellikle çoğunlukla aldım ben buradan.
Mynotlar, Faber-Castell'ler. Ah, çok güzel Atatürk'ün defterleri. Şu çok güzel. Buna bayıldım. Burada neler var? Fabio Ricci'ler mi var? Evet. Burada da Fabio Ricci'ler var. Zoomlayayım mı şöyle yakından? Ah. Ve Rodyalar. Oo. Nasıl söylüyordu Yeliz Hanım? Akdeniz esintisi, yaprakları değil mi? Gerçekten öyle. Yukarıda tamam, Yeliz Hanım'la geliyoruz. Clairefontain'ler. Ve şu anda ben kasaya doğru tekrar gidiyorum. Gerçekten ciddi, ciddi anlamda büyük bir yer. Mümkün olduğu kadar çekeceğim. Birazdan yukarı çıkacağız kahvelere. Evet, müthiş lamiler burada. Çok güzeller lamiler. Burada bilimum kalemler. İşaretleme kalemleri. Mekanik kurşun kalemler var burada. Ben şimdi bunlardan böyle kızım için seçeceğim, Şimal için seçeceğim birkaç tane. Kalem kutular. Ve birazdan ben sanırım ufak bir ara vereceğim. Videolar tabii ki birleşecek.
Evet, Yeliz Hanım'la şimdi kahve içmeye çıkıyoruz.
Şey bakayım istediğim kutudan hangisi?
Güzellik Kazanı.
Güzellik Kazanı. Bize sabahleyin İspek'e gitti.
Oh.
İspek yeni sezonu.
Evet, üst katta kitaplar ve dolma kalemlerin, defterlerin daha fazla yer aldığı bir kat. <laughs> Dilim tutuldu, konuşamadım. <laughs> Gripler.
Burası defter, kalem, mürekkep katımız. Bu tarafımız kitap katımız.
Of of of, bu kat gerçekten muhteşem. Aşağıda rodyaları gördüm. Sizin gibi dedim Akdeniz esintisi yapraklarını görmek istiyorum rodyaların. Ah işte kaweco.
Biyoloji mi?
Evet, bu da yukarıdan HS'nin görüntüsü.
Cihan Bey, biyoloji AYT var mı? Biyoloji AYT. Hangisiydi?
Aa, bu
3, 4, 5.
storylerde gördüğüm
Kasada yazdır istersen şey.
Yeliz Hanım'ın kendi elleriyle dizayn ettiği kısım burası.
Karışmış ama böyle karışıklık olan yerde bereket vardır.
Olsun. Kesinlikle.
Hareket olan yer güzeldir.
Ali Bey miydi? Buraya gelen sürekli.
Cem Bey.
Cem Bey. O gün selam gönderdiğim. <laughs> Şunlar platinyum mu? Ben çok daha yeni olmama rağmen birçok markaya böyle çok güzel öğrendim diyeceğim.
Evet evet. Hı hı.
Öğrendim demeyi sevmiyorum. Öğreniyorum.
Siz biliyorsunuz, ilginiz var.
Evet, ilgim var.
Evet. İlginiz var.
Evet, mürekkepler bir de karşı tarafta galiba. Ama burada.
Oo, şurada dev bir lamy var. Onu çekeceğim. Evet arkadaşlar, gösterebildiğim kadar gösterdim. Tek tek göstermeyi tabii ki ben de isterdim ama lütfen HS Kırtasiye'nin Instagram sayfasını takip edin. Çünkü esas orada Yeliz Hanım şahane hikayeleriyle birlikte anlatıyor ve karşılıklı kahvelerimizi içiyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.